Şimdi siyasetin gündeminde bugün, artık dün diyelim, yeni güne başladık. Dün bunlar vardı sayın seyirciler. Bu tartışmalar devam edecek, konuşmalar devam edecek. Ardından biraz mola verecek siyasiler, dinlenecekler. Sonra da yeni meclis, yeni gündem başlıkları, anayasa, bunlar devam edecek ama şimdi kısa bir ara diyeceğiz. Kısa bir ara derken aslında hepimizin duyarlı olması gereken bir noktaya dikkat çekeceğiz. Renkler herkes içindir. Hiçbir rengi tanımadan hayata devam etmek ya da bu noktada çaba göstermek. Aslında konuyu çok fazla açmayacağım. Bizzat kendisi bizlere aktaracak. Altı Nokta Körler Derneği İstanbul Şube Başkanı Sayın Murat Demirok bizlerle birlikte olacak. Çok çok önemli bir proje ve belki biz sizlerle konuşurken aynı şekilde internetten de takip edebilirsiniz. Renklerherkesiçindir.com sitesinden. Bugüne kadar kaç kişi tarafından bu site tıklandı? Bu sitenin amacı ne? Kime hizmet ediyor? Neye hizmet ediyor? Ayrıntılara geçeceğiz ama onun öncesinde kısa bir VTR'miz var.
Biz görmüyoruz. O yüzden giyinirken renkleri öğrenebilmek için bir görene ihtiyaç duyuyoruz. Ama bak şimdi ben ne yapıyorum? Telefonumu alıyorum, kamerasını üstüme tutuyorum. O benim için bakıyor, söylüyor. Beyaz. Duydunuz. Beyaz dedi. Artık biliyorum ki gömleğim beyaz. Bu benim için büyük kolaylık. Telefonumu nereye tutarsam oranın rengini öğrenebiliyorum. Bu iş için telefonuma bir yazılım yüklemem gerekiyor. Ucuz değil ama yardımlarınızla daha fazla insan bu imkandan ücretsiz faydalanabilir. Bu film her izlendiğinde bir görme engelli bu yazılıma ücretsiz kavuşuyor. Lütfen bu filmi daha fazla paylaşın, daha fazla insan duysun, daha fazla insan bu imkandan ücretsiz yararlansın. Ben Altı Nokta Körler Derneği İstanbul Şube Başkanı Murat Demirok. İyi ki varsınız. Biz de varız. Teşekkür ederiz.
Evet, Murat Demirok biz de varız diyor. Önemli bir proje. Ayrıntılarını da kendisinden öğreneceğiz. Aslında tanıtım filmi de bu kısa filmde her şeyi anlatıyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk İlkin Hanım.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, kusura bakmayın, siyasetin gündeminden <laughs> biraz böyle gecenin sonlarına kaldık. Biliyorum bizi izleyen çok insan var. Sizin sayenizde kaç kişi yaklaşık bütün üyelere haber verdiniz?
Valla Türkiye'deki 33 ildeki şubemiz ve onun dışındaki kendi şube üyelerimiz, genel merkezimiz Ankara'da.
Evet.
Valla bu projeyi gerçek anlamda Takip eden ve bizden bu yazılımı alan bütün görme engellilere buradan biz mesaj yolladık.
Hı hı. Evet.
Bu kanalda olacağımızı ve halkımıza da gönderdik. İzleyenlerimiz bayağı var.
İzleyenlerimiz bayağı varsa ben herkese selamlarımı gönderiyorum.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum bizi izledikleri için de. Çok önemli bir proje. Renkler herkes içindir diye yola çıktınız.
Evet.
Kuşkusuz tabii ki hepimiz için. O rengi fark etmek, o rengin ne olduğunu bilmek. Nasıl başladı bu proje?
Şimdi bu projemiz bize bir şeyler yapmak için derneğimizi ziyaret eden bir firmanın kompütürden 3 tane genç arkadaş bizim derneğimize gelerek biz sizin için ne yapabiliriz dediler.
Hı hı. Evet. Hı hı hı.
Ben de kendilerine bizim için yapabileceği şey eğer bu konuda yapabilirseniz çok önemli bir nokta bizim için. Çünkü biz herkes gibi evimizde kıyafetlerimizi giyiniyoruz.
Evet.
Üstümüzü giyindiğimiz zaman onun rengini bilemiyoruz.
Evet. Tabii.
Yani hangi renk bizim üstümüzde var? Çünkü renkler biliyorsunuz su da saftır. Bizim körlüğümüz de aynı öyledir.
Hı hı hı.
Bunu öğrenmek de bizim en tabii hakkımız. Bu yazılım var. Dünyada var, Türkiye'de de hatta var. Ama bu yazılım çok pahalı.
Hı hı.
Bizim görme engelli arkadaşlarımız bu yazılımı alabilmesi için 150 lira gibi bir parayı yatırmak zorunda kalıyorlardı.
Hı hı hı. Evet.
Arkadaşlarımız sağ olsun çabaladılar, uğraştılar.
Evet.
Türkiye'de ilk defa, yani çok önemli bir şey, Türkiye'de ilk defa Türkiye'deki 700 bin tane görme engellinin ve dünyada da ilk olacak bu, Türkiye'nin projesi.
Hı hı. Hı hı.
Buna herkesin sahiplenmesi gerekiyor. Çünkü bu bizim ülkemizin projesi.
Projesi. Bu, evet.
Bütün görme engellilere gidebilecek bir proje. Bu yazılım basit gibi gözükebilir ama bizim için çok önemli.
Ne yapıyor bu yazılım? Çok önemli.
Ne yapıyor? Üstümüzde giymiş olduğumuz kıyafeti, işte biraz önce VTR'de izlediniz.
Hı hı.
Telefon konuştu, ne dedi? Beyaz dedi.
Evet.
Gerçekten o giydiğim gömlek beyazdı.
Evet.
Ama bunu ben bilmiyordum.
Hı hı.
Telefonu aldığım zaman, üstüme tuttuğum zaman onu öğrendim. Oraya sormadan geldim. Ama bu benim için gerçekten, yani ne demek? Bu benim için bir farklı bir şeydir, bir farkındalıktır.
Kuşkusuz. Hayatın kolaylaştırmak adına.
Hayatımı kolaylaştırıyor. Yani bu belki Benim yarınlarda var olduğum yerde bile, temsil ettiğim yerde bile üstümü, kıyafetimin bir başkası tarafından sormama gerek bırakmayacak halde bu.
Hı hı. Şu anda sadece üstünüzdeki renkleri algılayabilen bir sistem mi bu? Cep telefonu tuttuğunuzda yoksa çevrenizdeki renkleri algılayabiliyor mu?
Evet. Hepsini, yani var olan yaklaşık olarak 18 tane rengi algılayabiliyor.
Hepsi. Hı hı. Algılıyor. Hı hı.
Yani hatta bu daha çok çalışılıyor. Var olandan daha iyi, parayla satılandan daha iyi bir hale getirilmek için bu versiyon versiyon lisans alınıyor yurt dışından.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu sadece Altı Nokta Körler Derneği'ne aittir.
Evet.
Onun lisansıdır. Bize bu konuda o üç arkadaşın yapmış olduğu bu desteği, tabii sponsorlar aracılığıyla bunlar olan şeyler.
Evet.
Sağ olsun Jotun Boya da bize,
O zaman tabii şurada hani isim vermememiz gerekiyor, şirket ismi vermememiz gerekiyor.
pardon.
Evet, burada hani bunu belirtelim.
Ya onlara bir teşekkür etmek istedim.
Ama tüm sponsorlarınıza buradan teşekkür ediyorsunuz kuşkusuz tabii ki.
Evet. Ediyorum.
Çünkü tüm dünyada ücretli olarak hizmete sunulan ama 700 bin görme engelli için ücretsiz olarak hizmete giren bir sistemden bahsediyoruz.
Aynen öyle efendim.
Nasıl ulaşacak o görme engelliler buna?
Görme engeller bizim derneğimizi arayacak.
Evet.
Derneğimizi aradığı zaman, bizden bu yazılımı istediği zaman biz onlara mail atıyoruz.
Hı hı. Evet. Mail atıyorsunuz.
Mail yoluyla onlara ulaştırıyoruz.
Onlara ulaşıyor.
Şu an bu siteyi 1.300.000 üstünde vatandaşımız ziyaret etti.
1 milyon 300 bin.
Evet, ben
Türkiye'de kaç tane görme engelli var Murat?
700 bin bilinen rakam bu Türkiye'deki, ama bilinmeyen kaç yüz bin tane var.
700. Hı hı.
Ben size İlkin Hanım daha farklı bir şey söyleyeyim. Bu kadar görme engellimiz var.
Tabii.
Biz diyoruz ki 8,5 milyon engellimiz var.
Evet.
Ama maalesef ki gelin görün, o insanlarımız sokağa çıkamıyorlar. Onların var olan bağımsız özgürlüğünü sokağa çıkıp elindeki beyaz bastonuyla ya da alacağı bir eğitim hakkını biz evimizde hapsettirerek engellimizi ailelerimiz tarafından, var olan mimari yapılar tarafından maalesef engellenmiş oluyoruz.
Onların yaşamını kolaylaştı. Evet.
Esasında Türkiye'deki engelli mantığı gerçek anlamda bakıldığı zaman onlara duygusalca yaklaşıyoruz.
Hı hı hı.
Esasında gerçekte duygusalca değil de duyarlıca onlara adım attırmayı öğretsek, aslında bu bizim için var olan, tıbben var olan engelin, fiziken var olan engelin onun için bir sorun olmayacağını.
Kuşkusuz.
Yani düşünebiliyor musunuz? Bugün 30 bin tane görme engelli anca sokağa çıkabiliyor. 670 bini evinde hapis.
Evet. Ki bunlar bilinen rakamlar.
8,5 milyonun 100 bini sokağa.
Bunun ötesinde daha nice tabii ki vardır görme engelli.
Evet, evet, evet. Yani bunlara herkes sahip çıkması lazım. İşte ben milyonlarca bizi izleyen bütün duyarlı vatandaşlarımıza lütfen ne olursunuz bir adım, Yani onlara attıracağınız bir adım, uzatacağınız bir el, onları hayat buldurursunuz.
Hı hı. Tabii ki.
Onları yaşamın içine katarsınız. Onlar sizden bunu bekliyorlar. Onlar sizden sadece sıcak bir el bekliyorlar. O eli uzatın. O el uzak olmasın.
Onlar zaten diğer adımlarını atabilirler. Öyle değil mi?
Evet, onlar bakın bu sorunlarını çözmüş oluyorlar. İşte ben size en basit bir şey anlatayım. Ben bilgisayar kullanıyorum.
Evet.
Ama benim bilgisayarımdaki yazılım efendim 1000 dolar. Bir bilgisayar 500 dolara alabiliyorum. Bu benim hakkım değil midir? Ben Türkiye'de bilgisayarı kullanmak ve dünyadaki bütün görme engellilerle aynı seviyede olmak ya da Avrupa'yı yeniden keşfetmek değil. Ülkemizdeki bütün yazılımcılar bunun için uğraşsalar, çalışsalar bize bu imkanları sağlayabilirler. Ben cep telefonu kullanmak istiyorum ama menüyü giremiyorum, kullanamıyorum. Neden? Yazılım gerekiyor. Şu an o yazılım var 450 milyon. Niye? Niye 450 milyon? Biz üretemeyiz mi? Yurt dışı, hep bunlar yurt dışı besliyor.
Burada Türkiye'deki üretim de tabii ki çok çok önemli.
Evet, evet, bütün halkımıza. Yani bir baston 30 YTL. Ben 30 YTL için evimde hapis olmak istemiyorum.
Çok çok önemli.
Ben 400 milyon için evimde hapis olmak istemiyorum. Ben halkıma diyorum ki lütfen bu işte uğraşan bütün vatandaşlarımıza en azından herkesin kararınca karaderince bir destek olarak en azından onları bir gidip ziyaret ederek, kurumlarında ziyaret ederek onları bir anlamda sokağa çıkartmış oluruz.
Hı hı. Sorunların bilinmesi. Evet.